Şu an şu kanat hiçbir işime yaramaz ya.
Of Mattiolo Lucano.
Ha, artist. Hareketlere bak. Herkese merhabalar. Bugün Guinevere oynayacağım. Şöyle bu elemanı buradan nasıl dövebiliriz pek bir fikrim yok aslında ama umarım ezilmem. İstenen bir çardı ve ana üç tane infuzumuz var ha. Hadi bakayım. Hiç oynadığım bir çar değil. Umarım etkili oynayabilirim ve fidlemem. Demekten başka şu an elimden bir şey gelmiyor. Şöyle ayakkabıyı çıkıp esaret yapmam lazım. Takımda zaten büyücü yok. O görev bizde kaldı. Ama ilk item yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Oradayım. Ama yapsam bile yine konsantre enerjide yapacağım ekstra olarak. Tek başına onunla idare edemem. Onun can çalması tek başına beni kurtarmayacaktır. E, keşke şuradaki fight'a gitseymişiz. Orada bir ekmek vardı aslında. Neyse. Şimdi saflaştır kimlerde var? Önce buna bir göz gezdirelim. Burada mısın? Neyse döv bari birazcık. Freya'da var mı? Oo, Freya ve Faşa'da var. Bol bol Gus'u düşürmemiz lazım. <clears throat> Bu elemanla burada giremem. Bu eleman beni burada harcar. Son vuruşları alırsam dört double olacağım gibi. Tamam. Ama dediğim gibi Gus, Gus'u avlamamız lazım. Kesinlikle Gus'u avlamamız lazım da. Şu an mid lane'e yakın kimse yok. Düştü, çok güzel. Nerede acaba? Neredesin lan? Şş. Yani ulti basmak istemedim boş yere. Safı basıp direkt çıkardı. Gerek de yoktu. Belki birazdan mid lane'de falan bir şey döner. Oraya kadar gelmiş olur. De çok hasar aldım ya. Aman şimdi base atacağız. Güzel, onu kestiler. Yani yukarı doğru gidecektim ama lane'i hiç salmak istemiyorum. Bunlar bir de zaten saldırı hasarı çarı. Kulede ne var ne yok altın hepsini alır. Düşman kayıp bu arada. Alo. Tamam, sıkıntı yok. Yapacak bir şeyim yok da. Kule altı da kesmezsin herhalde. Neyse ki siz gibi insanlar hep bu hayatta varlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> Ne diyeyim ki? Eyvallah. <laughs> Abi seviyorum bak şöyle pasif geçen maçlarda karşı taraf hata yapıyor ya. <laughs> Bayılıyorum ya bu duruma. Hani içten içe şunu düşünmeye başlıyorum. E, video şimdi sıkıcı olacak bu kadar pasif geçerse. Ondan sonra adam bir hata yapıyor. Oh, böyle keyfimiz yerine geliyor ondan sonra. Şimdi saflaştırı da yok. Ama çok da fazla benim hasarım yok. Buraya bir gelsen keserdik onu aslında da. Siz gelmezseniz ben gelirim. Ne yapalım? Pek de gelecek gibi değiller. Oradan altın da alamayız. Faşa düştü mü? Düşmedi. Gus düşmüş.
Don't test me.
Buradan bir Freya gelmez mi be? Bir görüş ver bakayım. Ah, çalamadım. Puh. Yazıklar olsun bana. Ben girmiyorum ol orada. Bunlar hiç bana gank gelmiyorlar. Bunlar üç pire herhalde. Ben adam değil miyim ulan? Hı? Safı yok onun. Safın yok kardeşim. Baksana tanka. Tank değil gerçi, saldırıymış da. İnfazla kill çalıyor adam. Adam ya.
Maybe I them.
Harbi diyorum adam. Şimdi şu parlaklığı birazcık arttırmak istiyorum. Güzel. Ezdiler. Ezilme, ezilmeniz lazımdı. Hatta aslında ezsek de benim lane'ime gelmeniz gerekiyordu. Böyle olmuyor bu maçlar bak.
I am the top student of the academy.
Tadı çıkmıyor. Geliyor mu reis? Reis'e bak. Ver şunu da.
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
Çıkmış mı oradan? Ölür müyüm? Direkt hem de. Ölmek ne kelime. Berbat bir giriş. Umarım fidlersin Nata. Alalım bakalım burayı. Gelmem ki. Gelmiyorum, bana ne.
The flower language of Matthiola Incana.
Trip atıyorum şu an. Yayıncı tribi. Kaçarım herhalde. Vuracak mı onu? Ne oldu vurdun da onu? Geber. Ulan infazı ona attık. İnfaz atmadığımız adamı biliyordum. İnfaz attığımız adamı kesemedik. İnfaz atmadığımız adamı kestik. O nasıl oldu? De yukarıda gitmiş. Khalid de ölmüş. Ya bana gelmezseniz gider yukarıda adamı beslersiniz. O da gider orada ölür. Hiçbir anlamı kalmaz. Bak adam bir buçuk kule aldı şimdi. Ne oldu? Siz o kadar gittiniz orada kule bile alamadınız. Ha, reise gelin. Reise gelin. Bakın keyfinize ya. Geleceksin reis burada yapacak şeklini. Ama ikinci tem var ya, bunu çıkarsam. Ama çıkmazsam da can yenileyemeyeceğim. Esaret hiç yeterli bir item değil. Ama çıkmam da gerekiyordu. Çok lazımdı. Nasıl yapalım? Neyse ben birazcık daha dikkatli oyuna geçeyim artık ya. Biraz T'yi aldım galiba yine. Nerede bunlar? Ultisiyle mi geliyor?
Çaldı mı?
Slain. An ally has slain the turtle. Enemy has been slain. Double kill.
Girme sakın. Sakın girme içeriye. Vallahi korkudan ultiyi açtım ya. Gus için çok bariz hedefleriz yani. Var ya, o kadar cılızız ki. İyi oynarsa tek başına bile taşıyabilir. Ama bilmiyorum, hata yapmamamız lazım.
The academy.
Benim ufacık da olsa bir tanklaşmam gerekiyor galiba. Çık, güzel. Gus geldi. Galiba ultisi hala var onun. Güzel, bozdu onu. Bozdu da.
Your team, your team destroyed
Oha.
Your team destroyed
Kanka böyle de satmazsın diyeceğim de yani satmasan da sen de ölmüştün de çok şanssızdım. Birazcık daha hasar çıkması lazımdı ya. Neyse, mid kule gitti. Bana bari şey diyelim, ne diyelim. Yapacak bir şeyim yok. Güzel. Şimdi kutsal kristal bitince hasar bayağı artmış olacak. Artık tuttuğum adamı yok edebilirim ama Ogus öyle kolay kolay ölecek bir çar değil şu anlık. Şeyi de çıkmış, canavar katili yapmış. Düşmeyecektir. Hmm, yapacak bir şey yok. Şu an bir tane de bunu çıkacağız. Az önce hiç can çalamadım fark ettiyseniz. E, Esaret kolyesi yerine elimdeki item eğer konsantre enerji olsaydı büyük ihtimal ben orada ölmeyecektim. Baya baya ölmeyecektim yani. Öldü. Evet, çok cılız hedefleriz ya. Dediğim gibi Gus mükemmel bir pik olmuş. Ee, onun ultisi yok. Şu an burada durmanın da bir manası yok. Şurada hemen buff'ları keselim. Şu an hasarım gayet yeterli. O yüzden buff'ları falan da alabilirim. Evet, nazarı değdirdik. Çaktırmayın. Totem yapıyorum böyle adamı överken falan.
Soon.
Keser miyim lan bunu kafa? Nereye kesiyorsun oğlum? Bu ne?
Our turret
Hii, kulem yokmuş.
slain.
Yazık Freya ya. Oy. Aç lan W. Lan öleceksin, W aç.
Ally has been slain.
Ölmez ki. Ha, ultisi duruyormuş.
Slain.
Hylos mid kuleyi açıyor. Çok güzel.
Our turret has been destroyed.
Nata beni sevmiyor galiba kişilik olarak. Bayağı sevmiyor yani, çok belli. Adam bir kere ben bana gelmedi ya. Sadece bir gank istemiştim oysa ki.
Down.
Şimdi buff'a girdiği anda bunu bir yakalasam.
Our turret is under attack.
Kesemez ki yine. Ben kesemem yani, o anlamda diyorum. Hilda da öldü. Oyunun late'i var ya, ayva yeriz. Ne ben yanaşırım ne onlar yanaşır.
Slain.
You have slain an enemy.
Bottaki farmı alacağım. E, Gusta büyük ihtimal buraya doğru gelecek.
Our turret is under attack.
Şöyle şuradan. Evet geliyor.
Our turret has been destroyed.
Bunu bildiğim için ona vurup oradan bekleme süresinin azalmasını almaya çalıştım. Başka bir amacım yoktu orada. Onu kesmek gibi. Çok tehlikedeyim ya. Bütün harita kontrolü gitti şu an.
Our turret is under attack.
Baksana. Pıt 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 pıt. Şu an Nata'ya aşırı kızgınım. Vallahi kızgınım ya. Bir kere la. Yani adam dövecek işte. Bir kere gel keseyim. Üç yukarı gittiniz. Yukarıdan da bir alt olmadı. Üç defa adamı kesmişsiniz. Kuleye dokunmamışsınız bile.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Kus bizi gördüğü yerde yok edecek şimdi. İki tane büyü temi çıkacağım. Diğerlerinden kaçarız ama Gus'un ani hasarına karşılık verme şansımız yok. Mümkün değil. Safı yok değil mi onun? Attı ultiyi adam. Sen ne yapıyorsun lan?
Enemy has been slain.
Ne yaptı o? Athena versene.
Launch attack. Shut down.
Kestik, kestik bunu.
Double kill.
Güzel. Lord'a koş. Kanka kill kovalamayın kankam. Kill kovalamayın. Akıllı olun, akıllı akıllı. Güzel. Gerçi keserler orayı. Tamam gel. Gel şimdi buraya. Ling'in gitmesine ayar oldum sadece. Gel buraya. Çabuk, Yuzong'un ultisi gerçi yoktur. Çabuk kesmemiz lazım. Gelecekler. Freya geliyor. Allah gidiyordu az daha. Tut, tut, tutturamadım ama sadece hasar vermek gibi bir niyetim vardı. Güzel. Tamam. Şimdi Lord'u bekleyeceğiz. Şu Gus'un buff'ı var mı? Athena bitmez değil mi bu fight'a? Nasıl gireceğiz bu fight'a? Bitmeyecek. Laf olsun diye demedim. Vallahi laf olsun diye demiyorum. Eğer oyun başında bana birazcık gelseydi, çok azıcık ya, bir kere falan gelmiş olsaydı bitmişti maç. Çünkü yukarı gank isteyen bir şampiyon değil, gank atacak bir şampiyon var orada. Bırak o gelsin bir lane'e. Sen oraya oyunu yıkarsan o adam oradan çıkamaz. Ben de aşağıda ezilirim yani. Ne yapabilirim Freya'ya karşı?
Ally has been slain.
Kaç. Berbat. Havada da stun yemeyeyim lan. Heh? Havada da o stun yemeyeyim ya.
Your team destroyed a turret.
Niye yedim de o yeteneğe basamadım? Girmesem olmazdı. Girdim. Girince de yine öleceğimi biliyordum aslında çünkü e, hiçbir savunma itemim yok şu an hala.
An ally has turret is under attack.
Ve üstüne üstlük bir de çok güzel. Açın lan o kuleyi.
Destroyed.
Hadi aslanlarım. Link oyun bitiyor.
Our inhibitor turret is under attack.
Link. Hey. Tutar mı acaba? Tutar, tam minyon doğdu.
Our turret has been destroyed.
Açılır mı ya? Hadi lan. Hadi lan patatesler. Vur ulan. Bir tane daha ulan. Adamsın.
Destroyed a turret.
Kardeş sen o buff'ı <laughs> unut istiyorsan. Boşa gitme oraya. Yengeç falan al. Ulan Nata. Ulan Nata bir defa gelmedin ya. Geliyor. Öldü.
Initiate retreat.
Cici. Kaçtı mı? Şimdi diğer itemi de savunma çıkacağız. Dediğim gibi yani fiziksel savunma yerine aslında saldırı çıksam ben Gus'tan biraz çekiniyorum şu an ya. E çünkü ben avcıyım, o da avcı. İkimiz de çimde oynayacağız. Eğer o çimde benden önce denk gelirse bana ölürüm. Direkt komboya attım yatarız aşağı. Ama adalet yaparsak da hasarı hiçbir şey kesemez.
Killing spree.
Güzel. Ben bir ceviz ağacı. Geldi buraya.
You have been slain. Launch attack.
Çıkayım mı kar sopası? Hasar mı devam etsem? Felaket telalı yapılmadı mesela bu oyun. Yapılabilir.
Launch attack.
Yapsam mı? Yoksa can verecek bir şey mi yapsam? Bu saçma sapan zamanda dizdiğim bir build. Bu önemli bir build değil de. Bir şey yapmam gerekiyor da ne yapmam gerekiyor? Hasarı bir şöyle bir beş beş fight dönse ve o fight sonrasında oyunlar bitmemiş olsa göreceğim ne çıkmam gerektiğini ama göremiyorum tam. Ne, kim nasıl fokus atıyor, kime kim kim kime nasıl oynuyor. Göreceğim ama göremedim hiç öyle bir olay. bir iki düşmekte de şu an item ne çıkayım bilemedim. Kar sopası bir işime yarar mı? Yaramaz. Beni de donduran bir şey şu an bir ihtiyacım yok.
Lord resurrecting soon.
Felaket tellalı girebilirim. Kar sopası girebilirim ya da bir tane daha savunma itemi girebilirim. Ama savunma itemi girersem hasarım çok eksik kalır.
Launch attack.
Ver lan. Ya da verme şunu. Ya da ya da ver ver tamam. Adalet verelim. Hepsi çıkmıştır bir tane. Savunma. Kimse de yok savunma itemi adam akıllı. <laughs> Lord'a mı girdi?
Sonunda be. Yap şu hatayı işte böyle. Biz de keyfimiz yerine gelsin aslanım. Girmem oraya. Oraya tövbe girmem.
Has been slain. Unstoppable!
Ultim gelmesi lazım.
Enemy rampage!
Kes onu.
Monster kill!
Çok güzel.
Slain an
Koş oyunu bitirmeye bitmez. Bitmez. Kesersin onu. Çok güzel. Gus tutar oyunu büyük ihtimalle. Şundan bir tane daha pasif alalım. Yer mi onu? Girmiyor ki. Tamam onlar Lord'a girsinler. Ben tutayım kanka. Bunları yine en mantıklı ben, ben tutarım. Gus geldiği anda teklerim bunu.
An ally has slain Lord!
Görmüyor musun senin orada olduğunu? <laughs> Güzel tamam. Ne kadar çok ölmüşüz bu oyun ya. yedi ölüm ne? Yakalanmıyorlar. Uf, şimdi. İtme abi, ayakta kalsın. Şunu alabilir miyim acaba? Ne kadar hasar vuracağım bunu? Yeteri kadar çıkıyor. Alabilirim. Ayakkabıyı sat. Savunma itemi ver bir tane. Hadi. Beyler go. Go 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 ya Allah deyip saldırın üstlerine. Hadi aslanlarım. Güzel. Gus devre dışı. Gus diye bir çar yok artık.
Ally has been slain.
Ama ben de yokum galiba.
Your team destroyed a turret.
Geri bas. Geri bas da. Bitiremedik ya. Çullanamadık yine adamların üzerine. Ben şuradan canımı bir doldurayım. Heyecanlı maç. Güzel. Severim. Buff'ta yine o hatayı bize yaptırabilirler. Gidelim gidelim de. Aa! Kanat çıktım. Hayır istemiyordum. Kanat ne? Neyse dursun. Gelmezler ki. Tabii gelmezler. Al buff'ı. Mucize lazım onların buraya gelmesi için. Onu da kesebiliriz.
Bir K vuruyor. K vuruyor da. Bu kadar baskı kurduğumuz için ayakkabı satıp öyle bir item aldım. Ama onu satmam lazım. Yani çıkıyorsam yine bir yeniden doğma ya da antik zırh olabilir. Ne bileyim felaket tellalı olabilir. Yine bir büyü, yine bir büyü itemi falan. Beni sal ya. Bitmez ki böyle bu maç. Biz hata yaparız ha, ben size söyleyeyim. Net biz hata yaparız. Çok temkinli oynuyorlar. Kanka Lord'u bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Lordsuz bu maç bitmez. Hata yaparız. Şu an şu kanat hiçbir işime yaramaz ya.
Killing spree.
Ha, artist. Hareketlere bak. Gel gel gel, bunu ölmem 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 ölmem. La gir la gir gir. Benim can çalmam şu an kimsede yok, gir. Kes onu. Kanat var üzerimde. Rahat ol kardeşim ya. Hop kardeşimi de kes. Bitir maçı. Reis önümde base atıyor. Bitir. Hop. Şuradan bir minyon çıksa. Bak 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 bak. Heh. Şurada şimdi şöyle canları dolduralım diyecekken oyun bitti zaten. Güzel. Ne kadar hasar verdim. Vallahi iyi bir maç değildi benim açımdan ama dediğim gibi ben hiçbir destek görmedim. Sıfır. Bir kere sadece gelmiş olsaydı ben zaten çok daha fazla iş yapacaktım. Ama yine elimden geldiğince oynadığımı düşünüyorum. Öyle bu sezonki ilk Guinevere maçım. Fena değildi galiba. Baksana bronz almış. Aferin. Aferin sana. yüzde yirmi altı ile gayet güzel bir hasar vermişim. Şimdi bir el daha farklı bir şey ekleyelim. Evet, bir elde farklı bir çar ekleyeyim demiştim ama sonrasında unuttum. Ben yine girdim Guinevere oynadım. Videoyu da aldım aslında. Şu an elimde de var. Ama ikisini toplayınca elli dakika yakın bir video yapıyor. Atmak istemedim. Ne yalan söyleyeyim yani. iki günde bu kadar uzun uzun video atınca nedense kendimi kötü hissediyorum yani. Gayet de güzel bir maçtı. Ee, net, net taşıdım. Net taşıdım yani. Gerçekten hiç böyle mütevazi falan olamayacağım. Net taşıdım ama bunu da izlemeyi verin. Yapacak bir şey yok. Öyle biraz bunun sonrasında dırdır edeceğim böyle. Bugün bir şeye sinir oldum. Ondan bahsetmek istedim nedense ya. Şey oldu. Ben odaya bir tane kanepe alacaktım, tamam mı? Bundan sonrasında tamamen sohbet için devam ediyorum. Oyun için izleyenler sadece kendilerine çok iyi baksınlar. Görüşmek üzere.
Odaya bir tane kanepe aldı, alacaktım. E çünkü günün çoğu vakti yani ister istemez odada geçiyor, evde geçiyor ve yatakta yattığım zaman kendimde şunu fark ettim. Gün içerisinde vücudum yatağa çok fazla aşina olduğu için bu sefer gece yattığım zaman galiba uyuduğumu yani vücuduma kabullendiremiyorum. Yani ortam fa- değişmediği için farklı bir işlev yapacakmışım gibi hissettiremiyorum. Uykuda çok problem yaşıyorum. Bunu fark ettiğim zaman e, tamamen yatakta olan gündüz saatlerinde ilişkimi kestim. Ve cidden uykuya çok fazla etki ediyor. Bu aralar yine yatağa fazla bağlı yaşadığım için yine eskisi gibi sorun yaşıyorum ama bunu ç- çözdüğüm anda uykum da gerçekten artıyor. Herhangi bilimsel bir şeye dayanarak söylemiyorum ama kendim gördüğüm bir şey olarak söylüyorum. O yüzden de odada şeyim yok, kanepem yok, tamam mı? Ee, bir tane kanepe almak istedim. Bundan ne zaman biliyor musunuz? Kasım'ın başındaydı. Kasım'ın bir ya da ikisi olması lazım. Kasım'ın başında işte gittim, bir tane öyle siteler var bu Ankara'da, mobilyacılar diye. Yani mobilyacıların çok çoğunluklu olduğu yer böyle. Oraya gittim. Böyle önce bilindik markaları dolaştık. Sonra işte sağa sola gidelim dedi annem. Biraz daha bakalım dedi. Biz de gittik baktık. Bir tane çok şirin bir ablanın çalıştığı bir yerde çok güzel bir kanepe hoşuma gitti. Güzeldi de. Aldık. E, tarih olarak da Kasım'ın sonuna sözleştik. Uzarsa da maksimum bir hafta uzar dedi. Eyvallah dedik. Parayı ödedik. Faturamızı aldık. Döndük. Kasım bitti. Arayan yok. Kasım'ın şey Aralık'ın ilk haftası bitti. Arayan yok. Ayın sekizinde ben aradım. Hiç rahatsız bile etmedim bak. Bana dediği tarihten önce bir kere bile aramadım. Allah böyle müşterinin hayırlısını versin işte. Bir kere bile aramadım ama cidden demek ki böyle şeylerde çingen olacaksın abi. Arayacaksın, zırt pırt zırt pırt zırt pırt üstüne düşeceksin ki adamlar ilgilenecekler. Aradım. Ha Osman Bey işte hemen bir arayalım şey yapalım falan filan. Üretim departmanını arıyor. İşte orada koronavirüs e, kapan bazı çalışanlar olmuş galiba. O yüzden işte getiremeyeceğiz falan. Birazcık uzuyor. Sizden on gün mühlet istiyorlar falan filan. Ben de tamam dedim, hani on gün sonra gelecekse sıkıntı yok. Aradan iki gün geçti. Beni bugün bir daha aradı. Bir tam videolara çekmeden önce aradı bir. İkinci görüşmeyi videoların arasında yaptık. Diyor ki ocağın on beşine gelecek. Şu an aralığın onundayım. onundayız. otuz beş gün sonra gelecek diyor. Yani ilk kanepeyi sipariş ettiğim günde zaten bana bu kadar sürede gelir demişlerdi. Bir bu kadar daha istiyorlar. Yani şimdi insanların sözüne inanmamak gibi değildi yani. Bu birazcık daha şeye girmez mi yani, ne bileyim. Şimdi bana diyor ki koronavirüsten dolayı işte işlerimiz aksadı. Tamam eyvallah da yani inanmak da istiyorum bir yandan. Bir yandan da hiç inandırıcı gelmiyor. Ne yalan söyleyeyim. Bana mı denk gelir yani? Ya öyle bir şey olacaksa söyle kardeşim. Madem bu yüzden aksadıysa ara de ki kardeş böyle böyle bu iş aksıyor, haberin olsun. Ben de diyeyim ki o zaman benim paramı ver. Ben de gideyim başka yerden alayım. Bu kadar basit. Yani bilmiyorum mobilya sistemini ya tamam nereye gitsek işte şu kadar sürer bu kadar sürer diyorlar ama yani madem böyle bir taahhütte bulunduysan yap. Yapmıyorsan da haber ver. Haber ver yani.
Ocağın on beşinde dedi. Bak yine işte mü-, hayırlı müşteri olarak dedim ki eğer dedim ocağın on beşinde kesin son tarih gelecek olarak diyebiliyorsanız ben okeyim. Yani şimdi gidip dışarı çıksanız arkadaşlar tekrardan bir kanepeye bakmaya kalksam yine bana diyecek ki kırk güne anca gelecek diyecek. elli güne belki. Yine aynı şeyi bekleyeceğim. Tamam ben bir daha arayayım üretim departmanını dedi. Bir daha aradı bu sefer geri döndü dedi ki işte hani bu hastalık şu an devam ediyormuş kendi aralarında. Hani devam ederse hani yetişmeyebilirmiş. Lütfen işin içinde olan biri bana söyleyebilir mi? Markalardan bahsetmiyorum. Bir tane kendi çapında küçük bir işletme. Bir kanepe üretmek kaç gün sürebilir? İnanılmaz bir yoğunluk olabilme şansı yok. Olsa zaten Türkiye'de duyulur, duyulurdu bu firma yani. Yani otuz beş gün ekstra isteyecek ve bu kırk gün içerisinde üretmeyecekler. İki buçuk ayda bir tane tekli bir tane kanepe. Sadece bir tane tekli. bir seksen mi, bir yet-, yok, bir doksan mı, iki metre mi ne boyu var o kadar. Genişliği doksan santim mi, bir metre mi öyle bir şey. Yani bir tane kanepe üretecekler, gönderecekler. Şimdi böyle olunca iyi niyetimden caymayayım diyorum. Hani kötü düşünmeyeyim diyorum. Sözlerine inanayım diyorum ama hiç, hiç de inandırıcı gelmiyorlar yani. Ne diyeyim şimdi? Haklarına da girmek istemezdim. Ama inanmıyorum yani. Ben de sonra dedim bir İçişleri Bakanlığı'na sorayım. Sonra işte aradım anneme sordum. O da hayır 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 dedi. Ara dedi hemen paranı iste dedi. <laughs> Ondan sonra ben de aradım dedim ki yani ben o kadar beklemek istemiyorum dedim. Paramı verin dedim. <laughs> O da tamam dedi. İşte geri ödeme tarihi olarak da bu ay-, ayın sonuna kadar <laughs> ödeyeceğiz dediler. Ben de çingenlik yapmak istemedim. Tamam deyip direkt kapattım telefonu yani. Öyle. Demek ki otur-, oturmayacağımız varmış diyeyim. Ne diyeyim bilemedim. Öyle. Niye anlattım? Önceden böyle konuşmalar yapardım. Seviyordum böyle konuşmayı videoların sonunda. Dinleyenler de varsa <laughs> kafanızı şişirdiğim için özür dilerim. Son olarak da bu lanet koronavirüse bir, birkaç kelam etmek istiyorum. Ee, hala tad ve koku duyularım gelmiş değil. Koku neredeyse hiç yok. Tad da işte biraz biraz geliyor böyle. Hani sanki kesik kesik geliyormuş gibi, hani sürekli bir sallıyorum şeker tadı gelmiyor ama sinyal kopukluğu var gibi. Biraz geliyor, biraz gelmiyor, biraz geliyor, biraz gelmiyor. O şekilde şu an devam ediyorum. Şu an başka anlatacağım bir şey yok. Ama gerçekten bu mobilya işiyle uğraşan varsa bu normal bir şey mi bana biri söylesin. Tamam, süreler çok uzun. Nereye gitsek sekiz hafta on iki hafta diye süreler veriyorlar. Ama adam gibi bu süreyi verdiysen kardeşim çıkart getir. Yani senin kapında kuyruk mu oluştu bizden habersiz? Parayı almaya gelirken ha evet şu, şu an ücreti almam gerekiyor sipariş vermem için. Parayı ver. Ödemeye gelince ay sonu. Mobilya gelmeye gelince, getirmeye gelince işte yetiştiremeyebiliriz. Şöyle olur böyle olur falan filan.
Gideceksin boynuna iki tane halatı atacaksın. Tamam mı? Sonra ıslak havluyla böyle vuracaksın abi. Döneceksin ondan sonra. Çok ayıp yani. Gerçekten çok ayıp. Buradan Mobilyacılar Başkanlığı'na <laughs> Tamam arkadaşlar, kapatıyorum artık, boş yapmayayım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu boş yapma işini bayağıdır yapmıyordum. Özlemişim ha. Yapacağım lan bundan sonra yine böyle ara ara. Ara ara derim. Biraz boş yapayım. beş altı dakika on dakika böyle bir kendi kendime konuşurum. Öyle kapatır geçerim. Tamam, gidiyorum. Sıkıldınız benden, eyvallah. Eyvallah. Görüşmek üzere. Gününüz güzel olsun. Allah'a emanet olun.